Koş koş koş.
İn aşağı lan.
Tamam abi, tamam.
İn aşağı lan. Nereye kaçıyorsun lan? Ha?
Gel buraya gel. Tamam abi. Dur. Tamam. Dur. Dur dedim.
Alın bunu buradan, ben de yerlerine gidiyorum.
Yürü yürü.
Aldık abi. Yürü.
Hadi.
Onur. Onur bekle, müdahale etme. Birlikte saracağız mekanı.
Onur? Ne işin var burada?
Ne yaptın baba sen? Neden yaptın bunu?
Yapacak başka bir şeyim yoktu oğlum. Çarem yoktu. Olsa ne seni üzerdim böyle, ne kendimi bu hale koyardım. Yemin ederim.
Onur! Onur!
Yaklaşmayın abi.
Onur sakin.
Yaklaşmayın abi. Durun, bekleyin, bekleyin. Ne olacak şimdi baba? Ne yapacağım seninle?
İşin neyse onu yapacaksın aslanım.
O kadar mı? Dediğin kadar kolay mı?
Allah belanızı versin. Defolun gidin.
Baba!
Onur!
Baba! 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 Ambulans arayın abi! Ambulans arayın!
Acil ambulans gönderin, çok acil.
Baba! Yaşayacaksın baba! Dayan! Dayan baba! Baba!
Bilinen yere acil ambulans.
Ambulans nerede kaldı abi? Ambulans! Dayan baba.
Nereye gidiyorsun?
Şehir dışı iş gibi düşün. Operasyon falan olacak işte.
Hangi şehir peki?
Tunç.
Ekip de yok yanında.
Yok.
E saçma sapan bir şey o zaman bu.
Oğlum yapma. Keyfimden gitmiyorum. Bitirince...
Yok. Bu sefer keyfinden gidiyorsun baba. Kalıp ekibe dönmeye uğraşmamak için gidiyorsun. Belki ben de rahatını bozuyorum. Benden de kaçıyorsun değil mi?
Senden niye kaçayım aslanım? Gideceğim geleceğim o kadar.
Şimdi gitmiyorsun aslında sen baba. Esma ablayla beraber gittin. İnşallah dönersin. Döndüğünde sen olursun yine.
Garip, ona iyi bak tamam mı? Sana emanet buralar.
Benim yerime vuruldu.
Ne?
Babam benim yerime vuruldu. Döndü o şerefsizi indirdi. Benim yerime aldı o mermiyi.
Onur yapma böyle ne olur.
Onur, kardeşim. Belki inanmadın, sevmedin, alışamadın babana. Ama bugün o adamın yaptığını ancak bir baba yapar evladına. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi. Biraz vaktimiz olsa, şuradan bir çıksa. Böyle tam bulmuşken bir kaybetmesem onu.
Deniz. Sorsana hemşirelere ne zaman haber verecekler bize?
Sorayım müdürüm, sorayım.
Silah var mı?
Var. Ne yapacaksın? Şunu al yeter.
Gitmek böyle yarım yamalak olmaz Mesut. Bizim yanımızdan ayrılıp bu adamların kayığına binmek o kadar kolay bir şey değil. İyi düşündün mü? Kimle, ne işlere kalkışacağını düşündün mü?
Baba, bana diyorlar ki neyse olsun. Olduğun gibi gel. Düşünecek ne var ki?
Düşünecek ne var ya? Beraber yediğimiz yüzlerce mermi var. Beraber gömdüğümüz insanlar var. Evlatlarımız var. Yıllarımız var. Sayayım mı daha? Ama gerek yok değil mi ha? Yola çıktın bir kere değil mi evladım? Sen bilirsin.
Gelmiyor musun?
Yeni kendine geliyor. Zor bir ameliyattı. Hala da tehlikeyi atlatmış değil.
Görebilir miyiz peki?
Abi şimdi...
Çok kısa oğlum. İki dakika lan, babasını görsün adam.
İki dakika ama abi ne olur.
Baba. Buradayım baba. İyi misin?
Bilmem oğlum.
İyileşeceksin baba. Ameliyat bitti. Gerisi de hallolacak. İyi olacaksın. Duyuyorsun beni değil mi?
Ben iyiyim oğlum. Çok iyiyim böyle. Sen yanımdasın. Kardeşini de gördüm, tanıdım. Çok güzeldi. Çok kısaydı ama çok güzeldi aslanım.
Daha çok vaktimiz olacak baba. Çok vaktimiz olacak.
Kardeşin sana emanet oğlum. İçeride de olsa deli bir çocuk. Rahat durmaz.
Baba yorma kendini. Tamam ne olur.
Dinle. Gözün hep kardeşinin üstünde olsun. Ben size babalık yapamadım. Siz birbirinize sahip çıkacaksınız.
Konuşma baba böyle ne olur. Sen bir kendine gel. Hep beraber oturacağız. Tamam mı?
Hakkını helal ediyor musun oğlum? Bana son bir kez baba diyor musun? Ki ben de bu hayatta bir şey yaptım diyebileyim. Boşuna yaşamamış olayım. Onur, oğlum.
Baba. Helal olsun baba. Helal olsun. Baba. Baba. Baba.
Bir şeyler oluyor.
Ali. Ali bir şeyler yapın. Eren.
Eren.
Eren. Baba. Baba Eren buraya gel.
Eren gel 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 hadi.
Açıl açıl açıl.
Baba. Baba.
Hadi.
Ne olur bırakma beni.
Bir, iki, üç.
Baba bir daha bırakma ne olur.
Bir, iki, üç.
Ne olur baba.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Baba.
Hadi.
Baba yaşa.
Bir, iki, üç.
Abi, abi.
Hadi, hadi.
Baba ne olur yaşa.
Bir, iki, üç.
Baba.
Bambaşka bir şehir var.